Kıymetli takipçilerim, bugün sizler için porsiyonlu kakaolu mozaik pasta yaptım. Nasıl mı yaptım? Birlikte izleyelim, sonra test edelim. Porsiyonluk kakaolu mozaik pasta için malzemeler: iki paket pötibör bisküvi, iki yemek kaşığı kakao, iki yemek kaşığı erimiş tereyağı, bir su bardağı süt, bir paket vanilya. Önce tereyağımızı, tereyağımız, sütümüz, kakaomuz, bunları bir çırpalım, karıştıralım. Vanilyamızı da dökelim. Kakao eriyene kadar çırpacağız bunu. Sonra şu kabımıza da püskürtleri kıracağım. Evet, görüyorsunuz. Evet, püskürtlerimizi de şöyle iri iri kıydım. Şimdi bu erittiğim kakaolu karışımı üzerine dökeceğim.
Evet, şimdi bunu iyice karıştıracağım. Püskürtler çok ezilmeyecek. Ama böyle kalıpta yapacağım. Şunu kalıpta yapacağım porsiyonluk. Onun için biraz böyle kendini sıkması lazım. Gerekirse az bir şey dolaba koyacağım. Soğusun, sıksın kendini diye. Evet, bakın. Çok güzel topladı. Şimdi bir on dakika buzdolabına koyacağım. Soğusun. Biraz daha sıksın kendini. Sonra şunun içine jelatin koyup porsiyon porsiyon hazırlayacağım. Evet. Pastamızı soğuttuk biraz. Şimdi böyle top top yapacağız elimizle. Evet. Bakın. Bu şekil çıkaracağız. Hepsini hazırlayacağız. Porsiyonluk kakaolu mozaik pastalarımızı hazırladım. Şimdi bunları dolaba koyuyorum, soğusunlar. O arada ben üzerine dökmek için çikolata eriteceğim. Çikolatayı da üzerine döktükten sonra servise geçeceğiz. Evet, çikolatamız eridi.
İsteyen eritebilir, isteyen eritmez. Yani ben güzel gözüksün diye çikolata erittim. Şimdi onlar bugün bitecek bu akşam. Ee, onun için güzel gözüksün istedim. Ama diyelim ki yapıp dolaba kaldıracaksanız o zaman çikolatayı servise çıkartacağınız zaman da eritebilirsiniz.
Ja, vielleicht geht's.
Görüyorsunuz. Çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Evet, şimdi biraz daha dolapta çikolatanın donması için dolaba koyacağım. Sonra teste gideceğiz. Nasıl buldunuz? Kolay değil mi? Evet, gerçekten çok kolay. Ve bir o kadar da lezzetli. Daha önceden bahsetmiştim. Ee, bu kakaolu mozaik pastayı benim büyük dayımın eşi, yengem çok güzel yapar. Ben çocuktum, hatırlıyorum. Böyle e, o zamanlar çocukların kullandığı böyle şekiller vardı. Böyle ayıcıklar, işte böyle işte üçgenler, böyle değişik değişik şekiller vardı. Onlar da yapardı. Çocuklara, bizlere dağıtırdı. İnanın o tat hala damağımda. Yani o geçmedi ve o tadı ben hani kendi yaptığım, annemin yaptığı hiçbir şeyde yakalayamadım. Allah uzun ömürler versin yengeme. İnşallah yanına gittiğimde isteyeceğim tekrar. Şimdi e, misafirlerimiz var. Onun için porsiyonluk yaptım. Kolay oluyor. Mesela öteki türlü buzluğa atıyorsun, kesmesi zor, işte kırılıyor, bilmem ne oluyor. Ama böyle herkesin önüne ikişer üçer tane çıkardığın zaman eline alıp yiyorlar. Güzel oluyor. Şimdi ben de öyle diyerek elime alacağım, yani haberiniz olsun. Harika olmuş.
Bugünkü çekimim bu kadar. Sevgili izleyicilerim, kıymetli takipçilerimin hepsini Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler.